Evet, hadi bakalım. Acılı Günler onuncu bölüm sezon finali. Kısa bir fragman. Seni bu evden kovuyorum Fahriye. Kovuyorum. Ne? Suzan Hanım, siz emin misiniz bu kararı verdiğinize? Eminim ve bundan sonra ne sana zıkkım bile vermeyeceğim. Müşteriyi çok rahatsız ettin ve beni de rahatsız ettin. Yazıklar olsun. Başka bir cümlem yok. Defol. Defolup gidiyorsun bu evden. Defolup gidiyorsun. Bundan sonra sana maaş bile yok. Zıkkım para bile yok. Haberin olsun. Suzan Hanım, ben özür dilerim yaptığımdan ama yani beni kovacak mısınız bundan dolayı? Evet, çünkü senin yüzünden ben rezil oldum. Rezil ya. Rezil oldum ben senin yüzünden. Kızım rezil rezil. Tabii kovacağım. Ne yapabilirim? Yemin ettim zaten. Peki öyle olsun. Kovun. Gidiyorum. Hoşça kalın. Git defol zıkkımın kürü. Anneciğim ya. Hak etti zaten o en başından beri. Sürekli aksilik çıkıyor onun yüzünden, öyle değil mi? Öyle kızım vallahi öyle. İyice çığırından çıktı deli. Neyse anneciğim, sen moralini bozma, tamam mı? Sağ ol kızım benim. Sağ ol. Özür dilerim doğum gününde aksilik çıktığı için. Sorun değil anneciğim, sorun değil. Yaşa be yaşa anne. Onu evden gönderdiğime bu evde bana kaldı. Huzur içinde kaldım artık. Hele şükür artık kız evden defoldu. Çok mutluyum. <laughs> Aa, acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim var da. Alacaklıyım yıllarda. <laughs> Neyse moralimi bozmuyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi Acılı Günler'in onuncu bölümü işte fragmanını yapmış oldum. Şimdi arkadaşlarım izninizle o bölümü çekelim. Acılı Günler onuncu bölüm sezon finali. Fah Gökçe.
Gökçe kızım gel hadi bakalım. Heh, ne oldu anneciğim? Bu arada bir şey deme, ben arkadaşımla buluşmaya gidiyorum ona göre. Tamam kızım, bugün senin doğum günün kutlu olsun. Aa doğru, bugün benim doğum günüm. Çok teşekkür ederim anneciğim. Doğum günün kutlu olsun sarı papatyam, e, bal dudaklım, canım benim, nice mutlu yılları, nice güzel günleri benim. Canım benim. Bu akşam senin doğum gününü kutlayacağız. Ah, teşekkür ederim anneciğim. Benim gitmem lazım. Görüşürüz, seni öpüyorum, bay bay. Ama bir şeyler ye yeseydin. Bir şey olmaz anne, bay bay. Bay bay kızım. Kapıyı da kapattı gitti şimdi. Neyse bir şey olmaz, ben de Fahriye çağırıyorum. Fahriye gel bakayım. Gel gel gel. Zavallı Fahriye Suzan'la konuşuyor. Ah vah vah. Fahriye üzülenler bir like atsın. Gökçe üzülmeyenler dislike atsın. Rica ediyoruz. Ee, ne oldu ee, Suzan Hanım? Bak şimdi. Anladın herhalde değil mi? Bugün benim kızımın doğum günü. O yüzden akşam saat sekizde, kızım saat sekizde doğduğu için saat sekizde de onun doğum gününü kutlayacağız. Okey mi? Eh. Okey Suzan Hanım, okey. Tamam, okey. Ee, o zaman sen çabuk hazırlıkları yapıyorsun. beş saat kalmış. Ona göre çabuk acele et. beş saat kalmış. Sıkkımın kökü kalmış. Uf ya. Allah'ım sen bana yardım et. Ezan da okunuyor. Ne güzel. Her neyse. Devam edeyim bari. Ne yapayım yani? Fahriye işe ise üzüntülerle birlikte süslemeleri yapıyor. Yapıyor, yapıyor. Ve süslemeler bitiyor. Ama kaç saat sonra? Tahmin edin, üç saat sonra. üç saat sonra. Saat altı. Fahriye gel bakayım. <laughs> Ne oldu sanırım, ne oldu? Saat kaç? Ee, saat kaç? He manyak, he manyak, he vallah. Saat altı altı. Bu kızımın doğum günü son iki saat kaldı. Sen hala mı bitirmedin süslemeleri? Bitirdim Suzan Hanım, güzel oldu mu? Geç geç bakayım. İnşallah beğenmişti. Beğenmediyse yok diyeceğim. Bakayım. Dön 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 dön. Hmm, güzel olmuş. Enteresan masa, evet. Oo, bu çok hoşuma gitti. Tamam, evet, güzel. Süslemeleri bitirmişsin. Aferin. En azından bir işe yarayabildin. Hele şükür beğenebildim. Demedim Allah'tan. Ay, teşekkür ederim. Ne demek?
<sighs> Şükür bir iş yaradı da. Tamam. Aferin sana. Ben şimdi herkesi çağırırım. Gelin gelin buyurun buyurun gelin gelin. Gelin buyurun. Evet geldiler. Bir saat. Hmm, güzel olmuş güzel olmuş. Güzel olmuş, çok beğendim. Ben şuraya geçeyim en iyisi. <laughs> Buyurun geçin. Senin ismin ne yavrucuğum? Pelin. Bunu tanıyanlar varsa bir like atsın. Hatırlarsanız bu Gökçe'yle plan yapıyordu. <laughs> Merhaba. Oturayım ben de şuraya. Pelin Derya. <laughs> Evet, herkes geldi. Tamam o zaman. Başka gelen yok herhalde. Tamam evet. Din don. Aha Gökçe geldi galiba. Çıkırt Gökçe, hoş geldin kızım, gel buyur. Hoş bulduk anneciğim. Kızım sen odaya git tamam. Pelin. Merhaba. Merhaba. Canım da buradaymış Pelin'ciğim. Ne dedin? Yok ben sizi tanımıyorum, bir şey demedim. Ee, ben size bir şey getireyim ister misiniz? Yok ben istemem. Ee, ben de istemem. Tamam o zaman. İsterseniz bana söyleyebilirsin. Yani bana değil. Hizmetçimiz. Ee, Fahriye gel. Hmm, Fahriye güzel isim. Iy, iğrenç pis pasaklı. <laughs> Bir şey ister misiniz? Ben bir kahve isterim. Yok istemiyorum ben. Hmm, tamam ben size kahvenizi getiriyorum. Bu Gökçe ile plan kuran kişi değil mi? Kurnaz Tilki. Nasıl da buraya gelmiş. Kesin yine Gökçe için gelmiştir. Kurnaz Tilki'nin zıkkım haram olsun. Kahveyi götüreyim bari, zıkkım haram olsun. E, buyurun güzelce için <laughs> nice yıllara. Teşekkür ederim. E, ben bir şey istemiyorum evde. Sadece bir su isterim. Olur. Çok iyi kalpli bir kişiymiş. Hemen suyu götür. E, buyurun. Teşekkür ederim. Rica ederim. Oo, çok güzel suyu. Hadi bakalım. <laughs> Memnunsunuz inşallah. Yani evet memnunum. Ben çok memnunum. Çok iyi bir insan. <laughs> Öyledir bizim hizmetçimiz, öyledir tabii öyledir. Beğenmişler. Maalesef. Aha saat sekiz oldu. Hemen Gökçe'yi çağırmam gerek. Fahriye gel bakayım buraya. Otur sen de izle kızımı. Ee, tabii izlerim. Şuraya geçeyim ben. Evet hadi bakalım. Gökçe kızım gel bakayım. Dun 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 dun. Gökçe kızım hadi gel.
Ve Gökçe'yi zamanla bekliyor. Bekliyorlar, bekliyorlar, bekliyorlar. Bekliyorlar. Ve o sırada işte Gökçe elbisesini giyiyormuş. Giyiyormuş, giyiyormuş, giyiyormuş. Çok güzel bir elbisesi varmış. İşte sezon finali. Umarım beğeniyorsunuzdur. Evet Gökçe kızım, gel bakalım. Gel Gökçe kızım. Geldim. İyi ki doğdun Gökçe. İyi ki doğdun Gökçe. Anneciğim. İyi ki doğdun. Güzel kızım benim, nice mutlu yılları. İyi ki doğdunuz Gökçe Hanım. Teşekkür ederim. Ay teşekkür ederim anne. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Gökçe. İyi ki doğdun Gökçe Hanım. İyi ki doğdun Gökçeciğim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim teyze. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Gökçe. Çok teşekkür ederim hepinize. Hepinizi çok seviyorum. Ee, doğum günü kutlu olsun Gökçe Hanım. Teşekkür ederim hizmetçi Fahriye. Ee anneciğim gel, pasta yiyecek misin? Yiyeceğim kızım, sen onu boş ver. Ve pastaları yedikten sonra olay çıkmıştı. Ee, siz bir şeyler ister misiniz? Ben şöyle oturayım. <laughs> İster misiniz Gökçe? Yok, ben bir şey istemem. Ben isterim. Ee, ne istersiniz? Şey isterim. Çay. Ay pardon, kahve. E siz kahve içtiniz. E belki tekrar istiyorum. E belki tekrar istiyordur Fahriye ya. Ne abarttın, hizmetçisi sonuçta. Git getir hadi git.
E, tamam peki. Şimdi gideceğim, planı bozacağım. E, ben de bir lavaboya gideyim. Şurayı saklayayım. Gel bakalım. Evet, kahve koydum. Iy, üf, şeyde dedim kilerden hemen gideyim kahve alayım. Kadar tamam. İçine şöyle baharatları koydum. Tamam. Sütü zaten kaynatmış işte. Karıştır karıştır. Geliyor geliyor geliyor. Saklamam lazım. Saklamam. Kahve hazır. Ne kokuyor böyle baharat gibi. Aman boşver. Toz şeker katmadan hemen götüreyim. E, buyurun Pelin Hanım. E, nerede Gökçe kızım? E, lavaboda. Çıkın. Ha, lavabodan çıktım geldim. İyisin değil mi kızım? İyiyim anneciğim, iyiyim. Başlıyorum bile. Tamam. E, ne oldu? E, bu çok tuzlu. Aa, az bir hadi. Aa, çabuk. E, tamam. Su getir çabuk, ne yaptın? Ay iyi misiniz? Ay iyi misin Pelin? Ay iyi misin yavrucuğum? <laughs> Boğazım yanıyor. Çabuk su getir bari. Buyurun. Ah, ah, çok kötüydü. Ne yapmış bu kahveye? Fahriye? Fahriye sen ne yaptın kahveye? Ben sana dedim bir aksilik çıkmayacak diye. Ne yaptın sen? Fahriye? Ah, ben bir şey yapmadım. Ben gerçekten bir şey yapmadım. Ay kız ben bir şey yapmamış gibi görünüyor ama. Ama yandı ağzım. <laughs> Özür dilerim. Çok özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Affetmiyorum. Boğazımı yaktın be kadın. Sen ne yaptın Fahriye? Bak ben yemin ettim. Kur'an Kur'an çarpsın dedim. Dedim hele bir, bir aksilik çıksın, müşteriler rahatsız olsun dedim. Seni buradan kovarım dedim. Yemin ettim bak. Rahatsız oldunuz mu? Evet. Siz? Ben rahatsız olmadım. Yani bence bu yap, bu kişi yapmamış. Başka birisi yapmış olmalı. Kamera kayıtlarına bakalım isterseniz. Hayır gerek yok işte. O yaptı. Eminim. <laughs> Biliyoruz herhalde o yaptı. Fahriye seni bu işten kovuyorum. Defol. Ne? Kovuyor musunuz? İyi de ben bir şey yapmadım ki. Suzan'ım gerçekten çok özür dilerim. Beni affedin. Sırf bundan dolayı beni kovacak mısınız? Koca sarayı ben temizledim. Ben yaptım, süsledim. Dedi de. Dur dur dur. Şu an. Ha, yok bir de para da alsaydın gerizekalı. Çabuk defol. Eşyalarını alıyorsun, bavulunu toplayıp bu evden defolup gidiyorsun. Çabuk.
Öyle olsun madem. Öyle olsun. Öyle olsun. Size de haram zıkkım olsun. Hakkımı helal etmiyorum. Ay bir de hala konuşuyor. Defol. Defol. Size de hakkımı helal etmiyorum. Bu Gökçe kızınız var ya, bütün planları o yaptı. Siz de hala burada beni suçluyorsunuz. Yalancı. Bir de kızımı suçluyor. Üf, kızım sen ona takma. Ya ben ne yaptım ya? Kız da zaman görün Gökçe. Üf. Ama bence kız haklı. Neresi haklı der ya. Benim kızımı suçluyor ya. Çabuk defol Fahriye. Çabuk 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 çabuk. Eşyalarını topla çabuk çabuk çabuk. Hazırda tutmuştum zaten eşyalarımı. Biliyordum sizi kovacağım çünkü. Siz çünkü bu kadar vicdansız ve insafsız bir insansınız. Siz var ya çok gerizekalı bir insansınız. Çünkü siz kızınıza güveniyorsunuz. Bana gelince hır. Kızınıza gelince mır. İnsana gelince hır. Değil mi? Yazıklar olsun. Boşuna gelmişim buraya. Allah sizi kahretsin. Allah sizi bildiği gibi etsin. Görüşürüz. Ay bir de görüşürüz diyor utanmadan. Deli, manyak. Üçkağıtçı. Ama yani abarttınız bence. Ay neresini abarttım der ya. Ya kızımın hem doğum gününü mahvediyor bir de gelmiş bize küfür ediyor. Kızım iyi misin değil mi? Anneciğim beni suçluyor ya. Ben gidiyorum odama ya. Bu nasıl bir rezillik? <laughs> İşte planım çok iyi oldu. O oldu fark. Az bile oldu onu. Ay ya bak kızımı da ağlattı görüyor musun Derya'cığım? Ay bilmiyorum ama bana sanki sizin kızın suçlu gibi geliyor. Ben gidiyorum izninizle. Aa Derya. Ya neden her herkes Fahriye'yi koruyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Pelin'cim senin fikrin ne? İyisin değil mi Pelin? İyiyim şimdi. Teşekkür ederim Suzan Hanım. Ay rica ederim. Daha sonuçta on altı yaşındasın. Ay kıyamam sana tatlım. Özür dilerim ben Fahriye adına. Bir şey olmaz sonra bir şey olmaz. Ben bir lavaboya gideyim, o bana yeterli. Peki yavrum peki. Ay Fahriye'nin kızınız yaptı demesi çok sinirimi bozdu. Acayip bir de bir gelmiş benim kızım suçluyor. Üç kağıtçı. Neyse ben gideyim bari odama. Üf, kızım çok üzdü manyak ya. Rezil etti bizi. Gel Pelin gel gel gel. Çok iyi başardın. Yalnız ben biraz üzüldüm kıza ya bu planı yapmaktan.
Bak ben sana on bin lira vereceğim. Buna mı üzülüyorsun sen? Ş- ş- teşekkür etmen gerekiyor. O evet, o yanı da var. Neyse. E, paramı alayım. Teşekkür ederim. Ben kaçar. Dur dur dur, çok iyiydin. Çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun Pelin'cim. Teşekkür ederim. Bu arada gerçekten de doğum gününüzü kutlarım. Teşekkür ederim Pelin'cim. Seni seviyorum. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz Pelin'cim. Kendine iyi bak. Selam söyle annene. Tamam. Çok şükür. Kurtuldum. Gidiyor musun Pelin'cim? Evet, annem çağırıyor. Görüşürüz.